Sana buraya bazı şeyler koyuyorum. Yol boyunca aklında olsun. Lazım olursa açar okursun. Olmasa da olsun. Bir zarar yok. Burada dursun. Şuraya bir cümle koydum. Bırak. Acımızı birileri duysun. Hem zaten şiir niye var? Dünyanın acısını başkaları da duysun. Acı mıhlanıp bir kalpte durmasın. Ortada dursun. Olur ya. Biri elini alır okşar. Biri alnından öper. Az otursun Buraya tabiatı koydum. Ağaçları, suyu, ovayı, dağı. Onlar bizim kardeşimiz. Çok canın sıkılırsa arada onlarla konuşursun. Buraya küçük mutlu güneşler koydum. Günlerimiz karanlık ve çok soğuyor bazı akşamlar. Isınırsın. Buraya bir inanç, bir inat koydum. Tut ki unuttun, tekrar bak. O inat neyse, sen olsun. Buraya yolun yokuşunu koydum. Bildiğim için yokuşu. Zorlanırsa nefesini unutma. Ciğer kendini en çabuk onaran oradan. Allah bak. Aklında olmasın. Buraya umutlu günler koydum. Şimdilik uzak gibi görünüyor. Ama kim bilir. Birazdan uzanıp dokunursun. Buraya bir ayna koydum. Arada önüne geç bak. Sen şahane bir okursun. Burada bir tutam sabır var. Kendim kimden kopardım bir parça? Ben de çok boldur. Lazım oldukça ya sabır, ya sabır dokunursun. Burada güzel çaylar var. Bu arada senin için çok önemli. Bitki çayları, kış çayları, şuruplar, kompostolar. Demlersin. Maksat midene dostluk olsun. Şuraya YouTube'dan müzikler, bah dinle falan koydum. Ama müzik konusunda sen benden daha iyisin. Koklayıp buluyorsun buraya bir silkinti ot koydum. Kırk dert bir arada canına yandığım kırkına birden deva olsun. Buraya bir şiir koydum. Dinlersin.